إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل والنهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم تقبل مني إنك أنت السميع العليم واغفر لي إنك أنت الغفور الكريم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه وأتباعه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر حكومتنا إلى يوم الدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. Ey yerleri ve gökleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, şu gök kubbeyi direksiz ayakta tutan, istediğine istediğini veren, istediğinden de istediğini alma güç ve kuvvetinde bulunan ve rızkıyla 18 bin alemi merzuk eden Yüce Halık'ımız, okumuş olduğumuz hatm-ı şerifi, Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Nebevi'yi, esnasında getirilen salavat-ı şerifeleri, tekbirat-ı, tahmidat-ı ilahi ve kasideleri ve şu anda burada yapılan tüm hayır hasenatı me'al kusur vel kusur estağfirullah. Fetekabbelaha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyleyerek indi ilahine kabule karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvela Peygamberlerin ilki Hazreti Adem Safiyullah, ahir iki cihan güneşi, dertlerimizin ilacı, başlarımızın tacı, gönüllerimizin sultanı, medeniyetin mimarı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bu ikisi ve bunların arasında geçen bütün peygamberlerin ruhlarını hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Ehl-i Beyt, sahabe, tabi ve tebe-i tabiun, e'imme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazaratın da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Uzaktan ve yakından bu mevlid-i şerife teşrif buyuran ve şu anda da el açıp amin diyen hanımefendi ve beyefendi kardeşlerimizin bu dünyadan gelmiş geçmiş bütün ölmüşlerin ruhlarına hediye ettik. Haberdar eyle ya Rabbi. Doğudan batıya kadar isimler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, nişaneleri iki taş olup zamanla onlar da kaybolmuş olan, Ya Rab, yok mu bizim içinde bir dua edecek diye bekleşen ve bekleşip de ağlaşan Müslümanların da ruhlarına hediye ededik. Haberdar eyle ya Rabbi. İlahi Alemin, özellikle ve öncelikle bundan bir müddet evvel aramızdan ayrılarak rahmeti Rahman'a kavuşan merhume Gülsüm Hanımefendi teyzemizin ruhuna gönderiyoruz, sen kabul eyle ya Rabbi. Onun günahlarını affeyle, kusurlarını mağfiret eyle, makamını âli eyle, kabrini pür nur eyle, onun kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, sual-i münkereynin sormuş olduğu suallere asan, cevaplarına muktedir eyle, onu geride bırakmış olduğu eşinden, evladı yerlerinden, akraba-ı talukatlarından, konu komşularından ve bizlerden hoşnut ve razı eyle. Eğer şu anda kabrinde bir sıkıntısı var ise, okunan Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Nebi hürmetine sıkıntısını gidererek makamını âli eyle ve onun kabrini Kur'an'ın nuruyla nurlandırmak suretiyle korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rabbi. İlahi Alemin, bizi ve evlatlarımızı ve bütün Müslümanları görünür görünmez kazalardan, belalardan, dert ve musibetlerden, takat getiremeyeceğimiz yüklerden muhafaza eyle. Vücudumuzu sıhhatli, kazancımızı bereketli, hayatımızı rahmetli, ağız tadımızı bozdurma ya Rabbi. Bizlere evlat acısı tattırma ya Rabbi. Bizlere hakkı hak bilip hakka koşan ve batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle ya Rabbi. İlahi Alemin, içinde bulunduğumuz şu mübarek hac ayları hürmetine, ümmet-i Muhammed'in dertli olanlarına deva, hasta olanlarına şifa, borçlu olanlarına acilen edalar nasip eyle. Evinin köşesinde bir kulafa mahkum olmuş, hastanelerde, acil servislerde, yoğun bakımlarda, ambulanslarda, dertlerinden dolayı derman bekleyip Allah'ım şu derdime bir derman gönder diyen kulların dermanlarını gönder ya Rabbel Alemin. Bizleri hastane köşelerinde hekimlere, hapishane köşelerinde hakimlere muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Rabbena, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in buyuruyorsun Sure-i Fatiha'da. Yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Bizi kendinden başkasının önünde eğdirtme. Bizi kendinden başkasından istettirme Allah'ım. Sevdir bize sevdiklerini. İki cihan güneşi Habibi Edibi Muhammed Mustafa'yı sevdir. Senden uzaklaşan, senin gadabına uğrayan, senin rahmetinden kovulan şeytandan ve şeytanlaşmış insanların şerlerinden bizleri ve evlatlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. İlahel alemin, ordumuzu, yurdumuzu, askerimizi, polisimizi, devletimizi, bayrağımızı, vatanımızı, toprağımızı, ırz ve namusumuzu muhafaza eyle. Şehitlerimizin ve ecdadımızın kanlarıyla ve canlarıyla bizlere emanet etmiş oldukları şüheda topraklarını düşman çizmeler altında çiğnettirme ya Rabbi. Allah'ım ezanlarımızı kestirtme, imanımızı söndürtme, ülkemizi böldürtme, başımızı eğdirtme, dert verip derman arattırma, her birisi Kabe'nin gölge camilerimizi cemaatsız bıraktırma, şehitlerimizin kanlarıyla sembolleşmiş olan ay yıldızı bayrağımızı gönüllerden indirtme ya Rabbi. Devlet ve millet adamlarımızı da memleketimiz için hayırlı işler yapmalarını cümlelerine nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım evlatlarımızı dine, diyanete, vatana, millete, ailesine, ülkesine sahip çıkanlardan eyle. Dün ve bugün imtihana giren kardeşlerimize başarılı eyle ya Rabbi. Onlar için hangi makama mevkiler hayırlıysa oralara gelmelerini, hayırsız ise daha hayırlı bir yerlere gelmelerini nasip eyle. Evlatlarımızı her türlü kötülüklerden, uyuşturucudan, uyuşturucu müptelalarından sen mahfuz ve muhafaza eyle ya Rabbi. İlahel alemin. Önce tutan ellerimiz tutmaz olmadan, yürüyen ayaklarımız yürümez olmadan ve bülbül gibi öten şu dillerimiz iki çene kemiği arasında un ufak olmadan aşk ve şevkle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kelime-i tevhid ki buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah, Allah diyerek huzuruna vardırmayı ve huzurunda göz açtırmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım başta Filistin ve Gazze olmak üzere nerede bir Müslüman varsa, nerede bir Müslüman toprağı varsa Ya Rabbi oraya uygulanan şiddetlerin son bulmasını arz ediyoruz. Ya Rabbi nasip eyle. Bizleri birlik ve beraberlikte daim eyle. Ülkemizi, İslam ümmetini ve bütün insanlığı afat-ı semaviye maraziyen olan yangın, sel, deprem, kıtlık, kuraklık ve savaşmak tehlikelerinden mahfuz ve muhafaza eyle ya Rabbi. İlahel alemin, acizane ama halisane yapmış olduğumuz şu dualarımızı şu anda Kabe'nin etrafında tavaf eden hacı kardeşlerimizin yapmış olduğu dualar silsilesine ve yine şu anda Ravza-i Mütahhara'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ravzasında gözyaşı dökerek dua eden hacı kardeşlerimizin yapmış olduğu dualar silsilesine Ve yine şu anda Kudüs'te Mescid-i Aksa'da gözyaşı içerisinde dua yapan kardeşlerimizin yapmış olduğu dualar silsilesini ilhak eyleyerek istecap olan duaların zümresini ilhak eyle. Amin diyen şu dillerimizi her iki cihanda da aziz ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Okumuş olduğumuz hatmi şerif Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Nebi'nin kabulü için, dualarımızın makbulü için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, hasaten merhume Gülsüm Çokarıcı hanımefendi teyzemizin ruhu için ve kâfe ehli iman ve kâfe İslam ervahına ruhlar için, Allah rızası için. El Fatiha.
Allah kabul eylesin, Allah mübarek eylesin. Öncelikle okuyan hoca kardeşlerimize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ağızlarına sağlık. Bülbül gibi hocalarımız çok güzel okudular. Gerçekten, gerçekten çok güzel okudular. Allah razı olsun. Ağızlarına sağlık ihsan eylesin. Merhume Gülsüm annemizin ruhu şad olsun. Mevlid sahibi kardeşlerimizin duaları, hayır hasenatları kabul olsun. Hizmet eden aşçı kardeşlerimizden, ayakçı kardeşlerimizden hepsinden razı ve hoşnut olsun. Siz bizden değerli misafir kardeşlerim, buraya kadar geldiniz. Hepiniz ayaklarına sağlık. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şu güzel pazar gününüz hayırlara vesile olsun. Hoca arkadaşlarım adına Allah'a ısmarladık. Güle güle uğurlar olsun.